Herkese merhabalar arkadaşlar. ÖSYM tadında 5'i bir yerde 15. dersimizi yapacağız. Ve ilk sorumuz açıyla alakalı farklı bir soru. Şimdi bakın arkadaşlar. Ne verilmiş soruda? AB AC eşit, AD eşittir DB, ADB 168, DAC 66, alfa kaç derecedir diye sormuş. Her şey şekilde var arkadaşlar. Bakın şuradaki eşitlikten yola çıksak. Şimdi şu kırmızıyı da alayım ben bir. Şimdi bakın arkadaşlar şurası 6 dereceye 6 derece olur. 168 olursa. Şimdi bu üst parça 72 derece oldu. 72 ise şununla şunun eşitliğinden 108, 54, 54. Bakın şuranın 54 olması için buraya 48. Bunun tamamının da 54 olması gerektiği aklımızın bir köşesinde dursun. Şimdi devam ediyorum. Daha başka hangi açıyı bulabilirim? Başka bir açı bulamıyorum. Yani soru bize kurban oldu. Gidemiyoruz. Şimdi arkadaşlar ikiz kenarların verildiği bir soruda eşitlikleri yazdınız, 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 bir yere kadar geldiniz ve artık gitmiyorsa ne yapmanız gerekiyor? Artık geriye dönüp bu soru taşıma sorusudur demeniz gerekiyor. Peki nereye taşıyacağız bunu arkadaşlar? Bakın şurası 6 derece. Burası 6 derece. Buraya kaç demiştik biz? 54 olması için 48. Bunları yeniden yazıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar şu üçgeni ikisinde de bak sağ tarafta şu zikzak eşiti olan şura var arkadaşlar. Buraya taşıyorum. Şimdi bakın 6 derecenin şura olacak şekilde şöyle taşıdığımızda arkadaşlar bakın şöyle taşıdığımızda şurası 6 derece, burası 6 derece. Şu kenarla bu kenar eşit mi verilmişti arkadaşlar? Bakın şurada. Bakıyorum bu 6 derece ise şu araya ne kaldı? 60. Şunların eşit olması, Allah bir eşkenar üçgen oluştu diyorum. Hemen şurayı da işaretledim. Burası ne oldu? 60, 60, 60 oldu. Bakın şurada bir ikizkenar üçgen de oluştu. Peki 6, 6 şurası kaç dereceydi arkadaşlar? Şu arası 168 derece. Topladım. 60 derece 168 228 derece mi oldu? 360 olması için şu araya kaç derece kaldı arkadaşlar? 132 derece kaldı. Buradaki eşitliklerden geriye kalan 132'den geriye kalan 48. 24 derece buraya, 24 derece de buraya düşüyor. Tamamının kaç derece olması lazımdı şuranın arkadaşlar? 54 derece olması gerekiyordu. 24, 6 da burada 30. Ne kaldı şuraya arkadaşlar? 24 derece kalmış oldu. Yani B şıkkı. Bakın taşıma sorusu oldu. Nereden anlıyoruz? Yani eşitlikleri kullandın, açıyı yazdın, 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 yazdın. Bir yerden sonra tıkanıyorsan, artık bir şey bulamıyorsan bil ki bu taşıma sorusudur. Eşit olan kenarlara yoğunlaş. Üçgenlerden birini diğerinin bölgesine taşı. Oradan soruya kurban olursun zaten. Şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar, üçgende açı kenar bağıntısıyla alakalı bir Tatlı soru. Bakın buna tatlı soru derim direkt. Şimdi burada ne demiş arkadaşlar? AC 11, BC 9 şekilde var ikisi de arkadaşlar. AK Y birim, BK X birim, KC Z birim, X artı Y artı Z toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yani olabildiğine büyük olmasını istiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, yoğunlaşacağımız şey şu. Şimdi burada bakın normalde içeride verilen üç kenarın uzunluklarının toplamı ile ilgili aslında bir formül var. Neydi? X artı Y artı Z. Eğer bu ABC üçgenin çevresini biliyorsak çevre bölü 2'den büyük, çevreden küçük olması gerekiyor. Şimdi yok, bu ABC üçgeninin eğer çevresini bilmiyorsak arkadaşlar, bakın çevresini bilmiyorsak, kenarları tek tek biliyorsak da o zaman x artı y artı z uzunluğu çevre bölü 2'den yine büyük ancak en uzun iki kenarın toplamından küçük olması gerekiyor demiştik videoları izlediyseniz. Şimdi burada dikkat ederseniz ne çevreyi biliyorum ne de üç kenarı ayrı ayrı biliyorum. Yani ben bu formülle bu soruyu çözemem arkadaşlar. O nedenle biraz üçgen bilgisini devreye sokmam gerekiyor. Şimdi ne diyorum o zaman? Bakın burada şimdi ben olabildiğine büyük olmasını istiyorum. Mesela ben bunun olabildiğine küçük olmasını isteseydim eğer x ve y'yi olabildiğine AB kenarına yakınlaştırırdım ki küçülsün. Mesela x artı y en az AB kadar olabilir. Ama büyütmesini istersem ben bunları olabildiğine geri çekerim ki arkadaşlar. Bakın olabildiğine geri çektiğinizde x ve y'yi büyütmüş olursunuz. Bakın x ve y'yi büyütmüş olursunuz. Peki x ve y'yi en fazla ne kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar? X ve y değerlerini en fazla ne kadar bulabilirsiniz? 11 ve 9'a tam C'ye yanaştırdığınızda, bakın tam C'ye yanaştırdığınızda X ve Y'nin toplamı arkadaşlar, X ve Y'nin toplamı, şunu şöyle yapalım. Şimdi X artı Y toplamı bir kez 20'den küçük olacak arkadaşlar. K ne diyor? Üçgenin içinde bir nokta olmak üzere. X artı Y bir kez 20'den küçük olacak. Şimdi Z değerini de bakın Z değeri üzerinden düşünürsek de arkadaşlar. Şimdi şu bilgi gerekiyor burada da. Bir üçgen içerisinde arkadaşlar diyelim bir çizgi var şuradan. Bu çizginin uzunluğu diyelim şurası 10 olsun, burası 8 olsun. Bakın sağ ve soldaki kenar uzunluklarının küçüğünden büyük olabilir. Küçüğünden küçük de olabilir. Mesela bu Z değeri 8'den büyük olabilir. X değeri 8'den küçük olabilir. Ama bu Z değeri arkadaşlar, Z X dedik şurada. Z değeri bu yandaki sol ve sağındaki büyük olan kenarı geçemez. Z bir kez küçük 10 olmak zorundadır. O nedenle bunun sağ ve solunda 11 ve 9 var. O zaman bizim Z değerimiz arkadaşlar kesinlikle 11'den küçük olmak zorundadır. Ben bunları taraf tarafa topladığımda X artı Y artı Z 31'den küçük olmak zorundadır. Yani o yüzden X artı Y artı Z'nin alabileceği arkadaşlar en büyük değer nedir? 30'dur arkadaşlar. Yani A şıkkıdır. Çok efsane, çok tatlı, çok tatlı bir soru olmuş arkadaşlar.
Bunu aklınızdan çıkarmayın. Özellikle arkadaşlar, özellikle bakın şurada yazdığım özelliği aklınızdan çıkarmayın. Yani sağ ve solundaki küçük kenardan küçük olabilir, büyük olabilir. Ancak sağ ve solundaki büyük olandan daha büyük olamaz arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda ne var? Bir açıortay var. Bakın arkadaşlar, bunu almamın nedeni şu. Şimdi açıortayla ilgili bildiğimiz, daha geçen ders söyledik. Dedi ki bir açıortay niye verilir? Açıortayın verilme nedenleri ikizkenarı görmeniz, kollara dikme çizmeniz, bir de açıortay teoremi. Şimdi burada ikizkenarla alakalı bir şey olmadığı belli. Bunu biz aslında özel bir durum için söylüyoruz ama aslında ne diyorduk biz? Açıortayın kollarında çizilen dikmelerin, yani diyelim açıortay üzerine bir nokta aldım ve kollara dik gittiğinizde bu dikmelerin uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söylüyoruz. Şimdi bu dikme için değil, aslında aynı açıyla gittikten sonra düşünün mesela diyelim şuraya arkadaşlar neyle gelmişiz? 80 ile gelmişiz. Eğer buraya da 80 ile gelmişsem ben arkadaşlar bu uzunluk da bu uzunluğa eşittir. Yani sadece 90 için geçerli bu kural değil. Bu kural aynı açıyla gidilen bütün durumlar için geçerli. Ancak bakın geçen derste söyledim ben burada. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Bazen bakın bazen mesela burada şunla şu eşit ama bakın bununla bu eşit de biri sol tarafa doğru gidiyor, biri sağ tarafa gidiyor. Normalde buna eşit olan kenar buraya doğru giden değildir. Bu tarafa doğru giden olursa bu kural geçerli olur. O yüzden ben bunu bu tarafa doğru çizer ve bunun da buna eşit olduğunu söylersem arkadaşlar, bu tarafta 8 birim ayırmışsa sol alt tarafta arkadaşlar, üst tarafta da 8 birim ayıracaktır. 5'e 5, 8'e 8, yani simetrik iki üçgen oluşacak burada. Peki 8 birimse burası kaç olacak? 6 birim. Benden ne istenmiş? Alan ADC. Şimdi alan için ya istenen bölgenin direkt alanını bulmalıyım ya da arkadaşlar komşu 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 bir yerin alanını bulup yaymam gerekiyor. Şimdi bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Ben buradan bir dikme çizsem arkadaşlar. Burayı 3'e 3 böler mi? Böler. 3, 4, 5'ten burası kaç birim olur? 4 birim. Artık ben şu üçgenin alanını bulabilirim. Şuraya da bir K diyeyim. Alan DBK üçgeni arkadaşlar. Ne olur burada? Yükseklik 4, taban 6 mı? Ya da hiç orayla uğraşmayayım. Direkt benden istenen alan şurası bakın. Bu zaten şu üst parçanın simetriği değil mi arkadaşlar? Bu yükseklik dışarıya çizilmiş 4. 4 çarpı 8 bölü 2 ile ben şuranın alanını bulabilirim. 4 çarpı 8 bölü 2'den bura ne oluyor? 16. Şimdi burası 16 birimse bunun alt tarafındaki şu parçanın alanı da nedir arkadaşlar? 16 birim karedir. Tatlı bir soru. Dikkat etmeniz gereken bir soru arkadaşlar. Özellik böyle direkt verilmeyip böyle arada ne yapılabilir arkadaşlar? Ters tarafa çizilerek açıortayda verilebilir. Şurada olduğu gibi dikkat edin arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz. Bir üçgenin hem iç teğet çemberi hem de çevrel çemberi çizilmiş. Bakın burada 16 dediği tamam olduğunu bir görelim. Şu AB uzunluğu 16'ymış. Burada da AC uzunluğunun da 12 olduğu söylenmiş arkadaşlar. ABC üçgenin iç teğet çemberi ile çevrel çemberi arasında kalan taralı bölgenin alanı. Şimdi bakın bu taralı bölgenin alanı büyük dairenin alanından iç teğet çemberin alanını çıkartırsak, dairenin daha doğrusu arkadaşlar, alanını çıkartsak taralı alan çıkıyor. O yüzden bana yarı çaplar lazım. Şimdi bakın şu açı 90 olduğuna göre çevre açı 90 ise demek ki burası çapmış BC. 12, 16, 20'den biz büyük olan çemberin yarıçapının 10 olduğunu rahatlıkla buluyoruz zaten burada. O yüzden büyük yarıçap arkadaşlar, çevrel çemberin yarıçapı ki büyük R ile gösterilir 10'muş. Sırada küçük çemberin yarıçapı kaldı. Bakın bunun için ben şu yazdıklarımı bir sileyim arkadaşlar. Şöyle daha rahat görünsün. Şimdi bakın ben buraya bir yerde x diyerek başlamam gerekiyor. Ben buraya x desem arkadaşlar burası da x birim olur. Şimdi tamam 16 ise buraya 16 eksi x'e 16 eksi x olur mu? Ortak teğetler bakın arkadaşlar. 16 eksi x olur. Şimdi şurası x olduğuna göre bunun tamamı 12 idi. Buraya 12 eksi x olur. Şurası da 12 eksi x olur. Şimdi az önce şunun tamamının ne olduğunu gördük arkadaşlar. 20 olduğunu gördük ve büyük R'nin de 10 olduğunu bulmuştuk. O zaman burada arkadaşlar bakın burada 16 eksi x, 2 eksi x. Bunların toplamının 20 olması lazım. Toplarsam ne yapar? 28 eksi 2x eşittir 20. Ne olur buradan? 2x eşittir 8, x eşittir 4 olur. Bakın bu x. Şimdi şunun merkezine şura olduğunu belirtirsem teğet gördün dikme çiz. Şuradan dikmeyi çizdik. Burada da teğet var. Ona da dikmeyi çizdik. Burada arkadaşlar dikkat etseniz bir kare oluşuyor. Yani x dediğim şey aslında bu içerideki iç teğet çemberinde yarıçapı oluyor. Yani demek ki x küçük r ile ifade ediyordu. İç teğet çemberin merkezi 4'müş. Dış teğet çemberin merkezi de arkadaşlar çevrel çember. Dış teğet nereden çıktı? Çevrel çemberin yarıçapı da 10'muş arkadaşlar. O zaman büyük dairenin alanından yani pi çarpı 10'un karesinden küçük dairenin alanını yani pi çarpı 4'ün karesini çıkartırsak 100 pi eksi 16 pi'den arkadaşlar 84 pi yani Adıyaman bulunmuş olur arkadaşlar. Bu da dördüncü sorumuz. Bu soruyu seçmemin özel nedeni de şu arkadaşlar. Bakın burada şu isimlendirme arkadaşlar. Yani ortak teğetlerden eşitlikten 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 gidiyorsunuz. Bir uçta zaten bu x'ler buluştuğu an bilin ki o x'i buldunuz demektir arkadaşlar. Özellikle seçme nedenim de bu soruda buydu arkadaşlar.
Şimdi diğer sorumuza geçecek olursak son sorumuz 5. sorumuz analitik geometri ile alakalı arkadaşlar. Aslında bu soru özelinde bir şeyden daha bahsetmek için aldım bu soruyu da. Yani daha zor sorulabilirdi bu arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edin. A eksi 1'e 2, B 2'ye 5, C 3'e 1. Bakın daha önceki derste demiştim ki ben. Verilen koordinatlarda mesela x'leri eşitse ya da biri eksen üzerindeyse, y'leri eşitse bunu koordinat düzleminde çizin. Değilse rastgele bir üçgen çizin demiştik. Ki burada özel 2 nokta ya da 3 noktadan herhangi ikisi özel değil. O nedenle rastgele bir üçgen çiziyorum. A eksi 1'e 2, B 2'ye 5, C de 3'e 1. Burada üçgenin köşelerine bunları yazdım arkadaşlar. Diyor ki bak A köşesinden geçen yükseklik doğrusunun denklemi. Şimdi A noktasından geçen yükseklik doğrusu karşıya dik giden doğrudur arkadaşlar. Şimdi bu doğrunun denklemi. Bir doğrunun denklemi için ne lazım? Bir nokta ve eğim lazım. Tamam, noktamız belli. Zaten A noktası bu doğrunun üzerinde. Yani böyle devam ederse bu bir doğrudur sonuçta arkadaşlar. Peki bize eğim lazım. Eğimi nasıl bulacağız arkadaşlar? 90'ı boşa söylemedi arkadaşlar. Şimdi BC doğrusuyla bizim şu çizdiğimiz D doğrusu birbirine dik. O yüzden ben BC'nin eğimini bulursam, doğrular birbirine dik olursa eğimler çarpımı eksi 1 olması lazım. O yüzden MBC'yi bulalım. Eğim neydi arkadaşlar? Y'ler farkı bölü X'ler farkıydı arkadaşlar. X'ler farkı. Buradan Y'ler farkı derken neden neyi çıkartalım arkadaşlar? B'den C'yi çıkartalım. Y'ler farkı 5'ten 1 çıkacak arkadaşlar. Bölü 2'den 3 çıkacak. Buradan ne çıkar? 4 bölü eksi 1'den eksi 4 çıktı. Şimdi bu doğrunun eğimi eksi 4 ise arkadaşlar şunun çarpımın eksi 1 olabilmesi için bunun eğimi 1 bölü 4 olmalı. Eğimi de biliyoruz artık. Eğim doğru denklemi nasıl bulunuyordu? Eğim eşittir arkadaşlar. Y eksi y1 bölü x eksi x1 formülüyle bulunuyordu. Yani eğim formülünde eğim eşittir. Sadece şu y2 ve x2'ler y ve x yaptım arkadaşlar. Buradan 1 bölü 4 eşittir. Y eksi hangi noktayı kullanacağız? Mecbur A noktasını kullanacağız. Y eksi 2 bölü arkadaşlar x eksi eksi 1'den x artı 1 olur. İçler dışlar çarpımı yaptık. Ne oldu? Buradan arkadaşlar ne çıkar? X artı 1 eşittir 4y eksi 8. Şıklara bakıyorum. X hep pozitif. Hepsini sola atıyorum. X eksi 4y artı 9 eşittir 0 bulunmuş olur. X eksi 4y artı 9 eşittir 0. Şimdi tamam, bunu bulduk. Bunda soruyu aslında biraz daha zorlaştırarak şu kesişim noktasını isteyebilirdik. Şimdi ne olur bu durumda arkadaşlar? Tamam, şu doğrunun denklemini bulduk bu. Ne yapacağız? Şurayı bulabilmek için, kesişim noktasını bulabilmek için BC doğrusunun denklemini de bulacaktık. Sonra da kesişim noktasını bulabilmek için ikisinin ortak çözümünü yapacaktık. Bir soru da bununla ilgili ileride yazabiliriz.
Yani daha tatlı da sorabilirdik mesela. Şunun uzunluğunu sorabilirdik arkadaşlar. AH uzunluğu mesela şuraya H desek AH uzunluğunu sorabilirdik. Bunların hepsini diğer videolarda tek tek atacağım. Önce bir doğru denklemini bulmayı öğrenmiş olalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.